Sayın dinleyiciler, aramız sona erdi. Aşk doktorunuz tekrar sizinle. Ara vermeden önce Bayan Thapki ile sohbet ediyorduk. O kocasına güzel bir şarkı göndermek istiyordu.
Radyoyu neden açtığımı şimdi anladın mı?
Alo Bayan Thapki, tekrar hoş geldiniz.
Evet, e, evet buradayım.
O zaman bize kocanıza hangi şarkıyı göndermek istediğinizi söyleyin.
Aa, şey, şey bir, bir, bir kötü adam filminin müziğini istiyorum.
O vay canına, bu çok güzel bir parça ama sizden küçük bir ricam olacak.
Şey, nasıl bir rica?
Biz Bihan için bu şarkıyı çalmadan önce sizin dinleyicilerimiz için bu şarkıdan bir parça söyleyip bize dinletmeniz gerekiyor.
Aa, şey, ben, ben nasıl, ben şarkı söyleyemem. Şey, siz...
Ah, hadi ama en azından bu kadarını yapabilirsiniz. Sesiniz çok güzel geliyor. Eminim çok iyi şarkı söylüyorsunuzdur. Lütfen kocanız için bu kadarını yapabilirsiniz, öyle değil mi?
T- Tamam peki. <clears throat> Hayat neden bu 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 bu, bu kadar kısa? Aşk a, aşkımıza yüzyıllar bile az geliyor, a, az.
Bayan Thapki, Bayan Thapki, siz şarkıyı bitirinceye kadar program sona erecek. Siz bu kadar kekeliyorken hepsini dinlemek için oldukça fazla zamana ve sabra ihtiyacımız var demektir. Bu arada ailenize şapka çıkartmak gerek. Sizi dinlemek büyük sabır gerektiren bir şey. Özellikle de kocanız zavallı. Yani onunla bütün hayatınızı beraber geçireceksiniz. Bu arada bir şey söylemeliyim. Kocanız sizi gerçekten çok seviyor. Çünkü ne demişler? Aşkın gözü kördür. Belki de bu yüzden bu kusurunuzu fark etmemiştir. Değil mi?
Siz lütfen şarkıyı çalın.
Hayır hayır, şarkıyı mutlaka çalacağım. Ben bu yüzden buradayım ama bu şarkıyla beraber kocanızı çok sevdiğinizi söylerseniz ona bir mesaj iletmiş olursunuz. Çok güzel olur. Öyle değil mi? Evet, ne demek isterseniz söyleyin. Alo? Bayan Thapki? Aa, ne oldu? Onu bu kadar seviyorken kocanızdan mı çekiniyorsunuz? Aa, tereddüt etmeden, çekinmeden söyleyin lütfen. Kekelemeden söyleyin. Aa, kusura bakmayın, siz kekelemeden konuşamıyordunuz. Ama söyleyin, idare ederiz. Kekeleyerek de olur. Ama söyleyin, kocanıza ne mesaj göndereceksiniz?
Alo, Bayan Thapki, hatta mısınız? Tamam o zaman. Ricamı kabul etmediğiniz için size küçük tatlı bir ceza vereceğim.
Ne cezası?
Söyleyin, en sevdiğiniz sayı nedir? Söyleyin bakalım.
Sayı mı?
Yani şey, um, sekiz, beş, altmış, doksan, kırk beş, favori bir sayınız mutlaka vardır. Hemen bakın, söylemek zorundasınız.
Ondan sonra ş- şarkıyı çalacak mısınız peki?
Evet.
O, o, on, on beş.
on beş. Şöyle yapalım o zaman. Siz bize on beşin çarpım tablosunu söyleyin. Ayrıca unutmayın, hepsini sayın.
Ama ben... Ah, siz lütfen şarkıyı çalın artık.
Ah, hadi ama Bayan Thapki. Siz çarpım tablosunu sayın, ben de size şarkı çalayım. Unutmayın, eğer saymazsanız şarkı yok. Hem kocanız için bu kadarını yapabilirsiniz. Öyle değil mi Bayan Thapki?
on beş çarpı bir on beş. O, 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 on beş çarpı iki otuz.
Oh, yeter yeter. Şşş. Eğer böyle dura dura sayarsanız yorulacaksınız. Söylesenize bakalım, eğitiminizi nasıl tamamladınız? Demek istediğim, siz daha çarpım tablosunu bile sayamıyorsunuz. Yani okuldayken de sürekli ceza alıyor olmalısınız. Nasıl bir ceza alıyordunuz? Tek ayak üstünde bekleme mi? Sizi bir köşeye mi gönderiyorlardı? Günde kaç kere ceza alıyordunuz? Ne kadar üzücü Bayan Thapki. Sizi gerçekten çok iyi anlıyorum.
Aa, bu radyodaki adam Thapki'ye iyilik mi yapıyor yoksa onu aşağılıyor mu anlayamadım.
Terbiyesizlik yapıyor. Bir kadınla hiç böyle konuşulur mu? He?
Siz asıl şimdi yapacaklarını görün.
Ne?
Yani yani onun gibiler tahmin edilmezdir. Her an her şeyi yapabilir, her şeyi söyleyebilirler. O yüzden...
Bu arada Bayan Thapki, size bir şey soracağım. Bu kadar kekeleyerek konuşurken kendinizi başkalarına nasıl ifade ediyorsunuz? Özellikle de kocanıza. O sizi hiç dinliyor mu ha? Ben söylediklerini dinlemeye katlanamadığım bir kızı asla sevemem. Ama sizin kocanızın aşkı sadece kör değilmiş. Sağırmış da.
Tüm dinleyicilerime sesleniyorum. Bugün Thapki ve kocası bize aşkın yeni bir örneğini oluşturuyor. Bu arada size son bir soru daha ve bu soruya da cevap verirseniz size mutlaka şarkıyı çalacağım. Sorum şu, isminizi Tap, e, e, Thapki'yi. Bu ismi kim ve neden koydu? Yani bu kadar tuhaf bir ismi ben hiç duymamıştım. Alo? Alo, Bayan Thapki, e, hatta mısınız?
Şey, ben çocukken kekelediğim zaman herkes benim sırtımı sıvazlardı. Ben de o, o, o zaman konuşabilirdim. O zamandan beri herkes bana Thapki diyor.
Vay canına. Yani ne kadar kekeleme, o kadar sıvazlama. Yani daha çocukluğunuzdan beri böyle sıkıntılar yaşıyorsunuz. Sürekli sırtınıza dokunuyorlar, hı? Şimdi sırtınızda sürekli ağrıyordur. Bu ağrı içinde sürekli merhem sürüyor olmalısınız, değil mi? Hı? Şöyle yapalım biz. Sizin şarkınızı çalmadan önce ben size kendimden bir şarkı çalayım. Bu şarkıda omuzlarında ağır yükleri olan herkese motivasyon olsun. Ne dersiniz? Evet, bizi dinlemeye devam edin. Ne oluyor burada böyle? İçeri girmenize kim izin verdi sizin? Şu, şu anda yayındayız.
Ben seni yayından alıp yaylandırmaya geldim. Çabuk ayağa kalk.